Evet arkadaşlar, bugün Shrek Oteli diye bir oyun oynayacağız. Ama müzik çok yüksek. İnşallah sesim duyuluyordur. Oo. Dostum çok iyi bir oyuna benziyor. Giriş müziğine bayıldım. Özellikle de bu fotoğrafa. Evet arkadaşlar. Ee, girdim oğlum, aşırı iyi duruyordu. Bu bir ay önce falan Baldibek'ten izlemiştim ama normalini izledim. Roblox'ta gördüm, bir bakayım dedim. Oo, iki kişilik giren var mı ya? Ben girdim. Oh, girememişim. Ay bana iki kişilik lazım, tek başıma oynayamam ben. İnşallah sesim geliyordur ya. Hey. Benimle girmek isteyen var mı? Bak girdim ben. Gelin. Oo. Rojo diye bir adam geldi. İnşallah oynamayı biliyorsundur dostum. Çıkma sakın. Lütfen çıkın deme, ben tek başıma. <laughs> Ben tek başıma oynayamam lan. Oğlum bu nasıl oyun? Lan bu korkunç değildir inşallah. Ben bir ışığı açıp geleyim. Geldim. Oğlum Shrek nasıl bir korku oyunu olabilir ya? Oo, lanet olsun dostum, bu ne? Merhaba, Shrek Motel'e hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, lütfen beş gece için ücretsiz. Oha, beş gece için. Tabii ki mi? Lan biz beleşe kalıyoruz. Lan. Lan tek kaldım. Dostum. Evet, gerçekten çıktım az önce. Abi ben tek oynayamam. Baldibek'ten izledim de kaç ay, bir ay oldu işte, hatırlamıyorum ki tam. Abi ben iki kişilik girerim ya, bana ne? Niye çıktın oğlum sen hemen? Oo. Evet, bu şarkıya bayıldım dostum. Shrek Motel iki. Ben, ben, Ben. Oo, dört kişi giriyoruz. Dostum. Çok mutlu oldum şu an. Tek başıma korkmayacağım. Lan oğlum hayır ya. Ben oyundaydım ya. Bu kim ya? Ha? Ben oyuna ışınlanmam lazımdı az önce. Şubat. Yok ya, bunları geçtik hadi. Tamam dostum. Ve Shrek moteli görüyor. Ve birkaç gece. Bir de bedava kalıyor gerizekalı. Oğlum yürüme sesleri geliyor. Ha, bizimkiler konuşmaya başlamış. Tamam beyler. Size güveniyorum. Lütfen beni bırakmayın. Yoksa oyunun yarısına gideceğim. Şuradan çıkacağız. Oho, eşek adam. Bu arada boşluğa basarak ben hala ilerletiyorum. Tabii ikinci katta boş bir oda var. What the fuck? Hayır hayır hayır. Kurabiye adam. Sakin ol bakalım. Ah, yatmadan önce büyük bir çöplük almalıyım. What the fuck? Hemen tuvalete falan gidiyorduk değil mi? Birinci gece miydi? Lan oğlum sana ne oldu? Bak bu çok iyi oldu ha. Üç kişi girmemiz bayağı iyi oldu, yoksa tek başıma oynayamazdım ben. Hayır hayır hayır. What the, oğlum bu oyun korkunç değil ki hala. Lan niye Shrek'in fotoğrafı? Shrek değil, korkunç Shrek. Normal Shrek. Arkadaşlık isteğini kabul ederim dostum birazdan. Tamam kalk lan ayağa. Şimdi hapşurma. Bu biz görsele falan hapşuruyorduk Baldebek abimin videosunda. Lütfen onu da yaptım deme. Ha, daha yapmamışlar. Gece iki. Her gece ikide oluyor. Evet, gece iki. Oh, Shrek man. Evet, konuşalım. Büyük bir çöp topladım ve temizlemesi uzun sürdü. Olsun. Bizim bundan haberimiz yok dostum. Şimdi tuvaletin zeminini silmeme yardım etmesin. Hayır. Tamam, Bacon siliyor. Sil bakalım. Ben de yardım edeyim, ayıp olur. Ya oyundan çıkma sakın. İki kişi bir şey yapamayız. Hadi çıkmayın oyundan ya. Cidden çıkmayın. Yalnız giriş müziğini çok sevdim ha. E bitti tamam.
Şimdi üstte bunun resmini hapşırıyoruz. Öyleydi. Balli çıktı. Abimden öğrendim de devamını hatırlamıyorum. He evet. Onu odaya sok. Oğlum gelin ya. Kanka ne? Dur. Arkadaşını mı bekleyeceğiz? <laughs> Oho lanet olsun. Oh my god. Oğlum Shrek üstümüze atlamasın? Oğlum bu oyun ne? Arkadaşım ayrıldı. Lan nasıl yazacağız? Oğlum. Bir şey olmaz, hayır. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, çıkma. beş saniye ayrılma lütfen. Sana güveniyorum. Hayır ayrılma. Oğlum bu ne ya? Ayrılma. Lütfen ayrılma. Ya sen niye ayrıldın ya? Arkadaşı gel. Yoksa hiçbir şey yapamam ben tek başıma. Bu da ayrılır değil mi? Arkadaşı gitti diye. Lanet olsun, sakın ayrılmaya kalkma. Gel. Gel gel. Buraya gel. Oğlum bura nasıl bir menü? Gelsene lan. Hayır gel. Oğlum bu nasıl çıkılıyor bu şeyden? Şu kilitli olan yerden. Oğlum benim kilitledi, ben yazı yazamıyorum. Nasıl yazacağım lan, ciddi soruyorum. Ayarlar. Tamam. Kanka ben biraz şey istiyorum da. Lan! Gel gidelim ya. Gel. Beni takip edecek misin? Ya gelsene. Allah belanızı versin sizin. Ayrıl. Ve kaçıncı kez? Üçüncü kez giriyoruz bugün oyuna. Ya şimdi yine o yok ormandan mahsur kaldım da. Şudur bu da. Bu yüksek sesler ve ani konser ya. Of. Bu şarkıya bayılıyorum. Bakın şimdi. Yoğurtlu İskender, Pelin abla filan. Benim gibi Sigma bir alaman yok mu böyle? Gigachad dolatıyor filan. Benle girecek var mı buraya, ne diyeyim oğlum? <laughs> Öyle de bunu yanlış anlarlar sanırım, bilmiyorum. Lanet olsun. Bu, bunu seçtim.
Ben girdim. Gelmeye şey... Bunlar girsin boşver. Yoğurtlu İskender falan. O bacon, bacon, bacon lütfen. Gel buraya bacon. Ya bacon gelmezse gitmem ki ben. Bak burada gözüm normal. Niye orada gözüm siyah? Dostum. Oğlum gelsenize. Ben ile gelecek var mı yazacağım. Bum. Benimle gelecek var mı? Ya bunlar da girdi. Benimle gelecek var mı? Dostum gelin dörtlüye. Girdim, gelen var mı? Bu geldi. İnşallah oynamayı biliyorsunuz. Beyler gelin. Oğlum ben bunda kalmam ya. Ayrıldım vallahi. Gitti mi enayi? Gitmedi. Lan dörtlü girek. Dörtlü girek. Dörtlü girek. Atla. Tamam geldi gel gel be dört kişi. Yes be. Oğlum oynamayı biliyorsunuz mu lan? Oynamayı biliyorsunuz mu derken Shrek Motel the Game diye bir oyun. Ya bak bu nokta, ben mouse'umun şeyini istiyorum. Kilitledi benim mouse'u. Q'ya falan mı basacağız oğlum? Nasıl şey yapacağız bunu? Ben tüm tuşlara basarım. Yanlışlıkla da kapatırım videoyu. Bak daha on ikinci dakikaya giriyoruz. on bir buçuk olmuş. Daha oyuna baş, daha yeni giriyoruz oyuna. Tamam. Tamam. Tamam, uyarı veriyorsun, anladık. Beyler gelin. Tamam. Gelin gelin konuştuk. Lan gelsene. Böyle gir çık yapacağım ki odaya. Buradan girildiği belli olsun. Kanka böyle boş boş beklemeyeceğiz. Ya ben gidiyorum ya.
Heh, tamam, Bacon geldi. Şu da geldi, tamam. üç kişi yeter. Şu gelmesin. Arkadaki mal gelmedi herhalde. Oo, lanet olsun. Dostum. Bu korkutucuydu. Ah, yatmadan önce büyük bir çöplük atmalıyım. Çöplük öyle sıçacağız herhalde. Hadi lan gelin. Niye gelmiyorsunuz? Shrek abi sakin. Bak burada da jumpscare yiyoruz değil mi? Aga bu ne? Bacon'dan sonra ben. Lanet olsun dostum. Tamam, sıra sende. Sıra sende. Ya o. Tamam veya geri gidiyoruz. Şu bir tane kel adam yapmadı diye olmayacak değil mi? Sen niye benim mouse'umu kilitledin? üç kişi. Tamam, biri gitmiş. Tamam, hemen temizleyek dostlar. Ya bir oynayamadık oyunu ya, sinirim bozuldu ha. Tamam, bitti mi? Yok, şurada kaldı. Burada kenarda da mı var? Aga E'ye bas sen. Heh. Bitti. Şimdi Shrek'in tablosuna hapşuracak değil mi? Bak on beşinci dakikaya girdik ha. Video bakacaklar lan o kaç video kaçta biter ki? Yarım saat ne oynadı oğlum bu Shrek'in oteli diye. Neyse keseriz artık birazını. Lan! Niye kaçtın dostum? Şimdi şu tabloya... Ulan Bacon'ın yüzü gitti. Kanka. İncele. İncelerken üstüne hapşırıyoruz.
Lan ne oluyor? Ha doğru, Shrek geliyor. Lan! Ha. Oğlum sakladık. Tamam dostum, özür dilerim. Lan Shrek geldi. Gitti mi? Ne oldu? Lan bizimkiler nerede? Ha, Bacon burada yüzü yok ama. Gece üç, tamam tamam. Ayrılmayın oğlum lütfen, gece üçe geldik. Lan. Ne anlatıyor? Oğlum. Lan bu ne yapıyor? Shrek sen ne yapıyorsun oğlum? Shrek kurabiye yiyor. Shrek. Şimdi ne yapacak? Unuttum ki ben. Allah hatırlamıyorum. Odamıza mı gideceğiz? O acıktım, yemek. Yemekhane neredeydi? Şura falan mı? Ha, food court. Gelin. Beyler gelin. Lan hiç beklemiyordum. Elgato. Ne yemeliyim? Ben bir pizza istiyorum kedi. Oh sağ ol. Oh dostum. Bir. Lan ne oluyor oğlum, yavaş ye. Minecraft sesini bekliyor. Hey nasılsın, merhaba. Aa lan bu ne? E, yedik aga, tamam. Bunu ne yapacağız? Bununla mı konuşacağız? Beyler yemeğinizi aldınız mı? Ha şu gitti. Tamam. Gidiyoruz. Gel rüzgar seksen. Bak yirminci dakikaya giriyoruz abi. Şimdi ne yapacağız? Ben şu liderlik şu tabloyu açaydım keşke. Bunların gidip girmediğini. Jumpscare yemeyeceğiz değil mi? Heh, tamam. Oğlum hiç beklemedim ama kapıyı açınca jumpscare yiyoruz ya. Uy. Gece dört. Çok iyiyiz. Ah. Canım acıdı. Lan Shrek. What the fuck? Oh Shrek. No no no. Tuvalette mi? Nereye gidiyorum lan? Oğlum biz niye lobide uyanıyoruz? Yatakta biz ne yapıyoruz? Shrek bizi o buraya mı getiriyor? Ne oluyor lan? An Oho. Büyük deden mi? Hayır, büyük deden. Hayır, bizi kovalamayacaksın değil mi?
Ben bir kulaklığın sağ tekini çıkartacağım. Kusura bakmayın. Beyler kaçacağız mı? Senin sıkıntın yeter. Şimdi bir gece vardiyası çalışarak bunu... Gece vardiyasına aşağı inme, kutuları getir. Sonra depoya koy. Oh my god. Oğlum gece vardiyasına çalışıyor. Ya sen de bir git ya. Etkileşime Etkileşime niye giremiyoruz? Nereye gidiyorsun lan? Kutu. Aga götürüyorum ben. Ama yardım edin bak. No. No. Ha bu niye burada? Ya ben bunu nereye koyacağım? Depo nereye lan? Depo alt katta değil mi? Depo buramıyor. Ha burayı. What the fuck? Jumpscare yemeyelim. Hayır. Lan ne oluyor? Niye her yer kırmızı? Beyler hep birlikteyiz. Benim elimde neden hala kutu var? Ne oluyor? Hayır. Hamburger yiyen adam. No. What the fuck? Gece beş. Oğlum ne yapıyorsun Shrek? What the hell no. Hayır hayır. Ha, Sprite var herhalde. Birin, birini al ancak içme. Kendim çok güçlü lan. Dostum neden kimse yok? Ha burada mıydınız? Oğlum çok korktum lan oyundan ayrıldınız diye. Lan ne oluyor? Oo! Shrek! Lan Shrek'ten Shrek tarafından kovalanıyor. Beyler burada. Öldü! Öldü hayır. Lan buradan. Oğlum ne oluyor? Shrek tarafından kovalanıyor. Dostum. Oh no hayır. Çıkmaz sokak ha yok. Gidiş varmış zaten, çıkmaz sokak. Bacon seni takip ediyorum. Sen oyunu biliyor gibisin. Lan lan nereye gidiyorsun? Lan ölmemişsin. Oğlum hani ölmüştü o? Biz ne yapıyoruz şu an? Oh no. No. Birden koşmayacağız değil mi? Bacon koşma.
Bırakın ya. Böyle kaçmamız için zaman verin. Hayır hayır. Oğlum Shrek'e ne oldu? Ya ben niye seni takip ediyorum? Tudor P K iki. Ne yapacağız? Direkt. Aga ben korkuyorum ya. Jumpscare yemeyeceğiz değil mi? Shrek'e V S mi atacağız? Oha! Bu ne? Lan! Lan Gigachad! Lan Gigachad versus Shrek. Gigachad hadi. Oh no no. Aa. Ben inşallah sesim geliyordur. Çok sesli. Bunları da arkaya çekmeyelim, o kadar oynadık. Neyse arkadaşlar, buraya kadardı. Gerçekten iyi bir finaldi. Bunu beklemiyordum. Bay bay.